Ego savunma mekanizmaları. Hataların en büyüğü bunların hiçbirinin farkında olmamaktır. Ego savunma mekanizmaları, bireyin yaşadığı kaygı, suçluluk, utanç, üzüntü, aşağılanma, vicdan azabı gibi acı veren duyguları yumuşatma amacına hizmet eder. Ego savunma mekanizmaları otomatikleşmiş bir tepkidir ve çoğunlukla bireyin farkındalığının dışında oluşmaktadır. Ego savunma mekanizmaları, egonun idin ifade edilmeyi bekleyen dürtüleri ve süperegonun bu dürtüleri kabul etmemesini öğrenen emirleri arasındaki günlük çatışmalara karşı kendini korumak için kullandığı ruhsal yöntemlerdir. Bu mekanizmaları kullanarak birey kendi için uygun bir ifade oluşturabilir ve kabul edilebilir olan bu sosyal imajı sürdürebilir. Örneğin, eğer bir çocuk babasına karşı güçlü bir nefret besliyorsa ve bu duygu ifade edilecek olursa ortaya tehlikeli sonuçlar çıkma ihtimali mevcutsa, ego kontrolü eline alır ve savunma mekanizmalarına başvurur. Bu sayede düşmanca duygular hiç bilinçli bir şekilde gerçekleştirilmeye çalışılmayacaktır. Bu dürtü görülemediği ve doyurulamadığı halde yok da olmaz. Kişiliğin işleyişinde önemli bir rol oynamaya devam eder. Ego savunma mekanizmaları bizi kaygıya karşı koruyorsa bizim için neden olumsuz sonuçlar doğuruyor ki? Savunma mekanizmaları ne kadar yararlı olursa olsun en nihayetinde kendimizi kandırmamıza neden olurlar. Çok fazla kullanıldıkları zaman çözdüklerinden daha fazla probleme neden olurlar. Verilen yanlış bir kararın yorgunluğa bağlanarak mantığa vurulması ya da yaşanan bir kaybın kısa bir süre için inkar edilmesi kısa süreliğine anlayışla karşılanabilir. Fakat bu mantığa bürümeler, inkarlar uzun süre devam ettiğinde anormal ve uygunsuz davranışlara sebep olabilir. Ego, kaygıyı azaltmak için fazlasıyla enerji harcayacaktır. Bu harcanan enerji psikolojik, fiziksel açıdan sağlıksız bir durumdur. Böyle olunca verimli bir hayat sürmek ya da tatmin edici ilişkiler kurmak için yeterli enerji kalmayacaktır. Bazen id ve süperego arasında uzlaşma sağlanabilmesi için idin bastırılması gerekir. Ego hem sansürlenen ruhsal içerikten hem de baskının bilgiyi bilincin dışında tutma sürecinden habersizdir. Bastırmanın egonun en tehlikeli dürtüler karşısında ezilmemek için başvurduğu birçok yoldan en temel savunma mekanizması olduğu düşünülmektedir.
Her zaman bastırma tek başına yeterli olmaz. Bu durumda bilinç kaygı sinyali üretir. Bastırma çalışmıyor, kırmızı alarm, daha fazla savunma gerekli. Kaygıyı azaltmak için ego ikinci bir savunma mekanizması üretecektir. Örneğin, içinde öfke ve kin duyguları olan bir kişi, bana kızıyorlar, benden nefret ediyorlar diye düşünebilir. Burada bastırmanın yanında hem yadsıma, bende kızma yok, hem de yansıtma, onlarda var düzeni işlemektedir. Diğer bazı savunma mekanizmaları: yüceltme, mantığa bürüme, yansıtma, yadsıma, ödünleme, özdeşleşme, özgecilik, içselleştirme, yer yön değiştirme, duygusal soyutlama, yapma bozma, karşı tepki oluşturma, dönüştürme, somatizasyon.